Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim. Kentsel dönüşümde yeni bir modelimiz var. Dostlarımız, kardeşlerimiz 937 ada 9 parselde bir araya geldik. Parselimizin ifrazı için Yüce Allah hayırlara vesile kılsın. Parselimizdeki toplantımız mükemmel şekilde geçti. Parselimizdeki toplantımızda şu kararı aldık. Buradaki kardeşlerimizin bir çoğunluğu bir proje olsun. Çok büyük bir firma proje hazırlayacak. Bir ay, 1,5 ay sonra parselin tamamı için bu projemize mahallemizdeki bütün kardeşlerimizi davet edeceğiz. Dilerim mahallemiz için 937 ada 9 parsel için hayırlara vesile olur. Hep söyledim ya, gönüllü dönüşüm var, gönüllü ifraz var. Gönüllü dönüşümle Üsküdar'ı yenileyeceğiz.